Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle kanalımın ilk tanıtım videosunu e, çekiyorum. H G Y O Gaming açılımı her gün yeni oyun diye bir gaming. Bunlar kardeş kanallarımız. Benim adım Emre. Öyle yani, daha ne diyeyim. Saçma sapan yorumlar atmayın lütfen. Kanalımda neler olacak? Gördüğünüz gibi. Hmm, başka. Size göstereyim mi? Bu. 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 Bu olacak arkadaşlar bir de. Şimdilik bunlar. Ee, kanalımda başka Minecraft olacak bir de. Öyle o tür çekimler yapacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Bu arada ben iki kişiyim. Adım Emre. Öbürü de Burak Emir diye bir arkadaşım. İkimiz bu kanalı açtık. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.